Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Hocanız. yedi yirmi dört matematik nokta net YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugünkü dersimizde Ebob ve Ekok bulmada oldukça işimize yarayacak olan aralarında asallık konusunu göreceğiz. Kısa bir konu, tek bir sayfada anlatacağım. Sonra iki soru çözüp geçeceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricam, eğer hala abone değilseniz kanala abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi dersimize geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi aralarında asallık konusunu tek bir sayfa altında toplamaya çalıştım. Önce tanıma bir bakalım. İki sayının birden başka ortak böleni yoksa bu iki sayı aralarında asaldır. Bu kitapta geçen tanımlar ama bizim esas ilgilendiğimiz kısım şurası. Aralarında asal iki sayının ortak bir asal çarpanı yoktur. Aralarında asal iki sayının ortak bir asal çarpanı yoktur. Bazen çok büyük bir sayı karşımıza gelebilir ya da bir sayının tüm bölenlerini bulmak zor olabilir. Bu tarz durumlarda sayının asal çarpanlarına bakmak daha avantajlı, daha kısa bir yöntem olabilir. İki sayıyı karşılaştırdığımızda asal çarpanlarına bakarız. Eğer ortak bir asal çarpan bulamazsak bu iki sayı aralarında asal deriz. Yani bölenlerinden ziyade sayıların asal çarpanlarına bakmak daha kolaydır. Şimdi özelliklerimize bakalım. Aralarında asal olan sayılarda Ebob bir ve Ekok A çarpı B, yani iki sayının çarpımına eşittir. Bunu bir önceki dersimizde görmüştük. İki sayının herhangi bir şekilde ortak bir asal çarpanı çıkmamıştı. O halde sayıların hiçbir şekilde ortak bir asal böleni yoksa bu sayılar hiç olmadı bire bölünür demiştik. Yani E B O B'ları birdir. Başka bölenleri yok çünkü. Ekokları ise iki sayının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde olur artık. Çünkü ortak bir asal bölenleri yok. A'nın asal çarpanlarıyla B'nin asal çarpanlarını çarpacağız. E bu zaten iki sayının çarpımı demektir. O yüzden aralarında asal iki sayının ekokları ikisinin çarpımına eşit olmuş oluyor. bir ile tüm doğal sayılar aralarında asaldır demiş. Çünkü birin zaten birden başka bir böleni yok. E bütün sayılar da gençler bire bölünür. O yüzden bir ile tüm doğal sayılar aralarında asaldır. Mesela bir ve yetmiş beş, seksen dokuzla bir gibi. Diğer bir özelliğimiz ardışık iki sayı daima aralarında asaldır. Bakın bu çok önemli. Çok sık karşımıza çıkıyor. Soru bankaları da çok sık bunu kullanıyor. Ardışık iki sayı yüz on yüz on bir örneğini vermişim. dokuz yüz doksan dokuz ile bin örneğinde olduğu gibi birbiri ardına gelen iki sayı mutlaka aralarında asaldır. Diğer bir maddemiz ardışık iki tek sayı daima aralarında asaldır. Bakın bu da çok sık karşılaştığımız bir madde. yedi ve dokuz aralarında asaldır. Çünkü ardışık birbiri ardına gelen iki tane tek sayı. yüz yirmi beş yüz yirmi yedi örneklerinde olduğu gibi otuz beş otuz yedi mesela, bu tarz örnekler daha da çoğaltılabilir. Konu fotoğrafını güncellemeyi unutmuşum gençler, onu şimdi güncelledim. Aralarında asallık konusundayız. L G S matematik serimizin beşinci dersi olmuş oluyor bu. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ardışık iki çift sayı aralarında asal değildir. İki tane çift sayı hiçbir zaman aralarında asal olamaz. Ardışık iki çift sayı oldukları için mutlaka ikiye bölünürler. İkiye bölündükten sonra ardışık iki sayı gelir. Bunun örneğini vermemişiz. Şöyle bir verelim. Örneğin on ve on iki sayılarını ele alalım. on ve on iki. Bunlar ardışık çift sayılardır. EBOB'ları ikidir. ikiye böldüğümüzde ise beş ve altı sayısı, yani aralarında asal iki sayı olduğu için artık daha fazla bölünmezler. Demek ki EBOB'ları bir değil iki olacak. Bu da bazen karşılaştığımız bir özellik. Son olarak asal sayılar aralarında da asaldır. Zaten asal sayılar sadece bire ve kendisine bölünebiliyor. E farklı iki asal sayı denk geldiğinde ise bunlar otomatik olarak asal sayı olmuş oluyor. Fakat iki sayının aralarında asal olabilmesi için illaki asal sayı olma gibi bir mecburiyetleri yok gençler. Bir önceki dersimizde de örnek olarak verdiğimiz gibi on altı ve yirmi beş sayıları ikisi de asal sayı olmamasına rağmen aralarında asal sayılar olabiliyorlar. Hemen sorularımıza geçelim. A eksi iki ve B artı üç aralarında asaldır. A eksi iki bölü B artı üç eşittir otuz beş bölü kırk iki ise A artı B kaçtır diye bir sorumuz var. Çok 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 klasik bir soru. Aralarında asallık konusunun en klasik sorularından biri. Her soru bankasında vardır. Bu tarz soruların çözüm yöntemi ise şu. İki tane aralarında asal iki sayının oranını vermiş. İkisinin birbirine bölümü. Bunlar aralarında asal ise o halde hiçbir şekilde ortak bölenlerinin çıkmaması gerekiyor. EBOB'ları birdir. Ama eşittir demiş ve otuz beş bölü kırk iki sayısını vermiş. Ama bunlar otuz beş ve kırk iki aralarında asal sayılar değildir. O yüzden aralarında asal iki sayının bölümü bir kesre eşitse bu kesrin en sade halini bulmaya çalışacağız. A eksi iki bölü B artı üç eşittir. İkisi de yedi ile sadeleştiğinde beş bölü altı sayısını elde edebiliyoruz. Artık beş ve altı sayılar aralarında asaldır. Aralarında asal oldukları için paylar paya eşittir. Paydadaki sayılar da paydadaki sayıya eşittir. Yani a eksi iki beşe eşit olmuş oldu. Buradan da eksi iki karşı artı iki diye geçer. A yedidir. B artı üç ise altıya eşit olmuş oldu. Buradan da artı üç karşı eksi üç olarak geçer. altıdan üç çıktı üç. A yedi B üç olduğuna göre bize toplamlarını soruyor. A artı B eşittir yedi artı üç ondur gençler. Diğer sorumuza geçelim. A eksi bir ve B artı iki aralarında asaldır. üç A eşittir dört B artı on bir ise A çarpı B kaçtır diye söylemiş. Bir önceki sorumuza benzer bir soru fakat bu sefer oran değil iki bilinmeyenli denklem olarak vermişler. Yine de biz bu aralarında asal olan iki sayıyı bölüm şeklinde yazalım. A eksi bir bölü B artı iki eşittir dedim iki sayının birbirine bölümü. A değişkeni üç sayısıyla çarpılmış. Şimdi burada A değişkenini ben pay kısmına yazdığıma göre burada da bir oran olması gerekiyor. Bir kesir olması gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yapacağıma göre demek ki A sayısı üç ile çarpılması için üçün paydada yer alması lazım. İçler dışlar çarpımından üç ile A'nın olduğu değişkenin olduğu pay çarpılacak. Aynı mantıkla B değişkeni de dört ile çarpılmış. O yüzden B değişkeni paydada yer aldığı için demek ki dört sayısının payda yazmam gerekiyor ki dört ile B çarpılsın. İçler dışlar çarpımı yapılabilsin. Bu haliyle bir içler dışlar çarpımı yapalım. üç çarpı A eksi bir eşittir dört çarpı B artı iki. üç ve dördü dağıtalım. Aşağı tarafa sığmadı. Yukarı tarafa alıyorum şöyle. üç sayısını dağıttım. üç a eksi üç eşittir. dördü dağıttım. dört b artı sekiz. İki bilinmeyenli denklemimizde olduğu gibi üç a'yı yalnız bırakmak için eksi üçü karşıya artı üç olarak atıyorum. üç a eşittir dört b artı on bir oldu. Artık denklemi sağladım. Demek ki dört ve üç sayıları da aralarında asal oldukları için a eksi bir dörde eşit, b artı iki de üçe eşittir. A eksi bir eşittir dörtten buradan a beş çıkar. B artı iki ise üçe eşitse b de buradan bir çıkar. Bize a çarpı b'yi soruyor. A çarpı b beş çarpı birden beştir. Aralarında asallık konusu bu kadardı gençler. Bir sonraki dersimizde aralarında asallığı da konu alarak EBOB ve EKOK'u çok pratik bir yöntemle bulmayı anlatacağım. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.